Kişinin kıldığı namaz o kişiye ya dua eder ya da beddua eder. Namazını düzgün kılacaksın. Namazını adam gibi kılacaksın. Bir kişinin namazı düzgün değilse, yalap şalap namaz kılıyorsa, tadil erkansız namaz kılıyorsa o namaz ona beddua eder. Sen beni berbat ettin. Sen beni berbat ettin. Allah da seni berbat etsin. Sen beni zelil ettin. Allah da seni zelil etsin. Namazın bedduası var. Evet. Bir kişi güzel namaz kılarsa o namaz ediyor. Sen beni korudun. Sen beni muhafaza ettin. Allah da seni korusun. Allah da seni muhafaza etsin. Namazın bedduası vardır. Namazın duası vardır. Ya duasını alacağız ya bedduasını alacağız. Kıymetli kardeşlerim, dikkatli olacağız. Dikkat edeceğiz. Bunlar önemli meseleler. Allah rızası için konuşuyoruz. Allah rızası için uyarıyoruz. Namazı yavaş yavaş kılacaksın. Huzeyfe radıyallahu anh baktı mescitte bir adam hızlı hızlı namaz kılıyor. Namazı bitince o adamı çağırdı. Dedi sen kaç senedir namaz kılıyorsun? Dedi 40 senedir. Dedi 40 senedir sen namaz kılmıyorsun. Sen dedi eğer dedi bu namaz üzere ölürsen mahşer günü Allah Celle Celaluhu huzurunda ümmeti Muhammed sayılmayacaksın. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinden sayılmayacaksın. Hızlı namaz kılan adamdan ha bak. Hiç namaz kılmayan saymıyor zaten ha. Hiç namaz kılmayan adam sayılmıyor zaten. Hızlı namaz kılan adama mahşer günü sen Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinden değilsin diyecekler ya. Sen başına başka bela mı arıyorsun mübarek adam? Bundan büyük bela mı var? He? Namaz Allah Celle Celaluhu istediği gibi olursa ne olacak biliyor musun? Her duan kabul olacak. Bak. Namaz Allah Celle Celaluhu istediği gibi olursa her duan kabul olacak. Nasıl? Çünkü sahabeler bütün meselelerini namazdan sonra ayırıyorlardı. Niye? Onlar öyle namaz kılıyordu ki namazdan sonra ellerini açtıkları zaman işte onların duaları müstecaptı. Onların duaları kabul oluyordu. Bak dua meselesi önemli ama namazımız adam gibi olursa sahabeler namazdan ihtiyaçlarını namazdan sonra saklıyorlar. Bir sahabenin evinde tuz yok. Bak tuz yok. Gitti mescide 2 rekat namaz kıldı. Tuz yok diye namaz kılınır mı mübarek dersin sen. Ama onlar öyle demiyordu. Ne dedik biz? Onlar her meselesini namaz hallediyordu. 2 rekat namaz kıldı. Dedi ki ya Rabbi bana tuz ver. Tuz. Ya Rabbi bana tuz ver. Biz gideriz komşudan isteriz değil mi? Ama onlar öyle yapmıyordu. Dua etti, mescitten çıktı. Amin dedi, çıktı. Baktı bir kervan geçiyor. Kervanda deveden bir tane Poşet yere düştü. Poşet diyeyim ya da her neyse torba. Torba yere düştü. O devenin sahibine dedi ki yetişti. Dedi bak dedi bu torba senden düştü. Al dedi senin. O adam dedi ki ben de ondan çok var, o senin olsun dedi. Bir işini açtı baktı tuz. Aa nasıl oluyor? Oluyor kardeşim. İstemesini bileceksin. İstemeni bak sen bugün bak o kadar diyorum ya. Biz evvela Allah'tan isteyeceğiz. Allah'tan. İki rekat namazla Allah Celle Celaluhu'ndan alamayacağımız hiçbir şey yok. Helal olan. Unutma. Onu da arada söyleyelim yani. Biz bunları öğrenmek için ne yapacağız kardeşim? İlmimiz olacak ama ilim yok bizde. İlim yok, Kur'an yok, Kur'an aşkı yok. İkrime radıyallahu anh, İkrime, Ebu Cehil'in oğlu ya İkrime. Müslüman olduktan sonra Kur'an'ı okuyordu, bağrına basıyordu. Bu benim Rabbimin kelamı, bu benim Rabbimin kelamı diye hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Gözyaşlarından Kur'an ıslanıyordu be. İkrime radıyallahu anh, sahabe, aman ya Rabbi. İşte onlar hakiki Müslümanlar. Gerçek İslam, gerçek iman sahipleri. Onlar Kur'an'la amel ediyordu. Biz bugün hangi sureyle amel ediyoruz? Neyle amel ediyoruz? Neyle? Hangi sureyle amel ettik? Tamamıyla böyle dört dörtlük harfi harfiyle neyle amel ettik? Bana bir söyle ya. Sahabilerin ahvallerine bak. Kendi ahvaline bak. İlim var mı? İlim yok. Bizde ilim öğrenme aşkı yok. İlime karşı bir şey yok yani. Bir atak, bir atraksiyon yok. Sıfır. Kur'an önemli. Mahşerde ilk şefaatçi Kur'an olacak. Bak ilk şefaatçi Kur'an olacak. Eğer kişi Kur'an ehliyse o kişiyi o Kur'an cennete sokana kadar uğraşacak. Kur'an surete bürünecek. Tabii ki de Kur'an bir şekle girecek ve o kişiyi cennete sokana kadar uğraşacak. Ya Rabbi bu beni okudu, benimle amel etti diyecek. Bak ya o kişiyi cennete sokana kadar uğraşacak. Bir kimse yatmadan önce her akşam Tebareke suresi okursa o kişiye kabir azabı vurmaz. Al sana müjde. Müjde kardeşim. Allah Celle Celaluhu hatırda tutan adam. Allah Celle Celaluhu unutmayan adam. Kur'an ehli. Bir kimse Allah hatırında tutuyorsa o kimseye zulmetmez. O kimseye bak. O adamda günah işleme potansiyeli olmaz ya. Çünkü adam Kur'an ehli. O adam Kur'an okuyor. İlim okuyor. İlmi var. Bilgisi var. Ben bunu yapamam. Aman ya Rabbi.